İyi akşamlar sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, Uzman Çavuş camiamızın çalışan ve emekli olan sevgili kardeşlerim. Uzman Çavuş Global, Global Akademi Başkanlığı'ndan yapacağımız bugünkü bilgilendirme toplantısı Sayın Gafur Oturak Başkanımızın bilgileri doğrultusunda gerçekleşmektedir. Camiamız artık seçim döneminin sonuna doğru yaklaştık. dokuzuncu ayın beşi saat beş itibariyle en geç Milli Savunma Bakanlığı görevlendirmeyi derneklerden birine veya dışarıdan birine seçime götürmek amaçlı vermek zorundadır. beşinci ayın beşi itibariyle yeni bir döneme, yeni bir seçime, yeni bir sisteme doğru uzman çavuş kardeşlerimiz yürüyecekler. Global Akademi Başkanlığı'nın yapmış olduğu çalışmalar doğrultusunda daha önceki gitmiş olduğumuz derneklerde gördüğümüz, yaşadığımız aksaklıkları, gideremediğimiz, derdimizi anlatamadığımız sistemi uzman çavuşların vereceği yetkiyle bu göreve talip olduğumuzu bildirmek istiyoruz. Gitmiş olduğumuz derneklerde gördük ki hesap verilirlik yoktur. Adamcılık üst safhadadır. Arkadaşın yönetimde adı geçiyor, Milli Savunma Bakanlığı'nda isminden haberi bile yoktur. Diyoruz ki gittiğimiz derneklere, sevgili kardeşim, bizim aylık gelirimiz ne? Harcamamız ne? Ne kadar gelirimiz var, ne kadar harcamamız var, ne kadar giderimiz var? Yahu hallederiz. Yahu hallederiz değil. Vereceksin yetkini, açacaksın defterini, biz de göreceğiz. Kime ne verdin, kime ne harcadın, kime ne yaptın göreceğiz. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Gideriz, yaparız, hallederiz, sallıyorlar. Diğer derneğe gidiyorsun, aynı zihniyet. Kişiler aynı, kafalar aynı, bakış açısı aynı. Sana hesap vermiyor, sana bilgi vermiyor. Ya bakarız. Bakarız da bu işler olmuyor. Uzman Çavuşlar Global Akademi Başkanlığı bir dernek olur veya kendi çatımız altında Gafur Oturak'ın başkan, Sayın Gafur Oturak'ın başkanlığında biz uzman çavuşlar olarak, Uzman Çavuş Global Akademi olarak uzman çavuşların yönetimine talibiz. Şimdi dernekler e, çeşitli çalışmalar yapıyorlar. Son dakikaya gelmişiz. Her şey bitmiş. on on beş gün kalmış, yirmi gün kalmış. Hala diyorlar ki ya kardeşim para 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 para. La ne yaptın? Yıllardır yiyorsun. Ne yaptın ki para para diyorsun ya? Niye? Çünkü vuracakları son dem bu. Eğer seçilemezlerse başka bir tane vuracakları hiçbir şey yok. Başka bir gelirleri yok. Bunlar buraları kendilerine iş kapısı yapmışlar.
Oradan geçimlerini sağlıyorlar. Oradan kendilerine bir düzen kurmuşlar. Orada oturuyorlar, orada yiyorlar, orada içiyorlar, orada kalkıyorlar. Sadece ceplerini ve gırtlaklarını düşünüyorlar. altı bin sayılı kanun çıkarken bunları gördük. Bir tane cümle eklettiremediler. Üçün üçüne takılan arkadaşlarımıza bir cümle eklettiremediler. Ne yaptılar? İki kere çıkmasına rağmen bu kanun hiçbir müdahilde bulunamadılar. yedi sekiz tane dernek var. Belki de dokuz tane, belki de on tane. Bilmediğimiz, adını bilmediğimiz dernekler var. Bunlar ne yaptılar? Hiçbiri, hiçbiri hiçbir şekilde müdahil olamadı. Dertlerini gidip Milli Savunma Bakanlığı'na anlatamadılar. Ancak gidiyorlar kapısında, duvarında fotoğraf çekiniyorlar. Başka hiçbir işe yaramıyorlar. Ay başı gelsin, paralar gelsin, cukkalar gelsin. Maaşımız var, elektriğimiz var, suyumuz var, doğalgazımız var. Yalvarıyorlar. Ulan kardeşim biz de üç yıldır gidiyoruz. Biz de cebimizden harcıyoruz. Siz de cebimizden harcayın. Niye yalvarıyorsunuz ki? Bu çalışan arkadaşlar ve emekliler size hiç mi para göndermiyor ya? Hiçbir bir ay fazlanız olmuyor sizin de her ay para dileniyorsunuz. Niye? Çünkü alışmışlar yemeye. Hesap soran yok. Dernekler kanununda yetkiyi aldın, karar aldım, deftere imzaladım, harcadım gitti. Kim harcadım belli değil. Kimse hesap veriliği yoktur. Kimi arabayı satmış, kimi atını satmış, kimi dairesini satmış, kimi mülkiyetini satmış. Derneklerin içi bomboş arkadaşlar. Belki oturdukları sandalyeleri bile satmışlar. İnanın bu böyle. Açıktan emeklilere gelince, biz açıktan emeklilere üç yıl önce girdiğimizde bu işi idrak etmeye başladık. Derneklere söyledik. Ama gücümüzün yetmediği için sayın dernek başkanları, beyefendilere açıktan emeklileri ekletemedik. Hala da ekletemedik. Seçim zamanı geldi, açıktan emeklileri ağızlarına almaya başladılar. La kardeşim, madem bu kadar açıktan emekli vardı, iki bin kişi, üç bin kişi. Niye hiçbir gün dile getirmedin? Niye hiçbir milletvekiline söylemedin? Neden? Çünkü kandan besleniyorsun. Çünkü sülükten besleniyorsun. Çünkü eme eme besleniyorsun. Niye? Emiyorsun çünkü. Kancısın sen. Mağdur çoğalsın ki dernekler yaşasın. Mağdur çoğalsın ki dernekler para kazansın. Mağdur yaşasın ki ümit dağıtasın. Mağdur yaşasın ki ümitler olsun ki dernekler var olsun. elli lira, yüz lira ay sonu yaklaştı mı beş lira, on lira yardım. Yeter de yeter, yeter. Yeter. Yediğiniz yeter ya. Biz Global Akademi Başkanı olarak diyoruz ki bütün camiamıza gelin hep beraber olalım. Bugüne kadar kim ne kadar uzman çavuşlar için elini taşın altına koymuşsa, bir cümle faydası olmuşsa hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Yedikleri de helal olsun. Ama bu saatten sonra yedikleri zehri zıkkımdır. Çünkü yapacakları hiçbir şey yok. Bitti. Bittiniz, bittiniz. Topunuz bitti. Bir kişi götürecek bu işi. Topunuz bitti. Artık yiyecek yeriniz kalmadı. Artık sömürecek bir uzman çavuşunuz yok. Bu camia artık şunu bilsin.
Mücadele sadece derneklerle olmuyor. Derneksiz de yapılabiliyormuş. Biz bunu gördük. üç yıldır yaşıyoruz ve yürütmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Televizyonlara, programlara, ne bileyim bir yerlere çıkarak, e, birileriyle görüşerek sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sadece para kazanmayla olmuyor. Uzman çavuşlarımız, kardeşlerimizin aldığı, özellikle emeklilerimizin aldığı maaş belli. Açıktan emekliler üç bin beş yüz lira, diğerleri dört bin dört bin iki yüz elli lira para alıyorlar. Bir üçün üçü bir maddeye ekletemedin. Sonra çıkıyorsun televizyona diyorsun ki ben onu yaptım, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım, ben şöyle ettim, ben böyle ettim. Sen hiçbir şey etmedin ya. Sen zaten hiçbir şey değilsin. Sadece uzman çavuşları kandırıyorsun. Sadece uzman çavuş arkadaşlarımızı kandırıyorsun. Sadece çalışan camiamızı kandırıyorsun. Ya on yıldır oradasın, on yıldır, on beş yıldır orada olanlar var. doksan gün üst sıra istirahati hala halledemediniz. Niye? Siz sülüksünüz. Sülükten besleniyorsunuz. Kandan besleniyorsunuz çünkü. Birbirlerine mahkemeye veren arkadaşlar. Niye birbirinizi mahkemeye verdiniz? Sebebi zaten dernek kurulurken bunlar beraberdiler. O ondan ayrıldı, onu mahkemeye verdi. Niye? Açığını biliyor. O öbüründen ayrıldı, öbürüne mahkemeye verdi. Niye? Açığını biliyor. Böyle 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 dernekler aslında tek dernek içerisinden hepsi bölünen parçalanan arkadaşlar bunlar. Bunların hepsi aynı. Yok bunların diğerinden farkı. Allah bunları ıslah etsin. Şimdi seçim zamanı geldi dokuzuncu ayın beşinde ve belki erken verir Milli Savunma Bakanı, belki vermez. Hepsi bakıyorum hiç kimse birbirine müdahil olmuyor. Hiç kimse birbirine laf atmıyor. Hiç kimse birbirine söz söylemiyor. Niye? Çünkü onlar da biliyorlar tek başına iktidara gelemeyeceklerini. Bir araya gelirsek yirmi bir kişilik kadroyu veya yirmi sekiz kişilik kadroyu ne yaparız? Yine aynı şekilde bu dernekler kendi aralarında bölüşüp pay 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 yemeye devam. Çünkü bunlar yiyiciler. Görün bakın arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Şimdiden camiamızı uyarıyorum. Bizim bu arkadaşlarla hiçbir şekilde münasebetimiz olduğunda oldu ve bitti. Çünkü biz gördük ki bu canların bize hiçbir vereceği bir şey yoktur. Kol kola girmişler. Hiç sesleri çıkmıyor. Hani dün mahkemeye vermişsiniz. Önceki gün mahkemede beraberdiniz. Ne oldu la? Hayırdır? Niye? Çünkü diyor ki lan diyor, beraber olursak diyor. Hadi yemeye devam ederiz. Ya diyor üç yılda öyle gider. Allah kerim diyor bir dahaki seçime kadar. Hepsinin zihniyeti bu arkadaşlar. Sizin için bunların yapacağı hiçbir şey yok. Bu arkadaşlar sadece ceplerini, gırtlaklarını düşünüyorlar. Her biri bir yerden krallık peşinde koşuyor. Allah bunları ıslah etsin diyorum. Bunlar kandan besleniyorlar. Yoksa bunlar olmasaydı bu kadar mağdur olmazdı. Sen git Milli Savunma Bakanlığı'na, bilmem nereye, bilmem nereye, oraya gidiyorsun, onu yaptım, oraya gidiyorsun, bunu yaptım. Meclis'e Cumhurbaşkanı'na gidiyorum, bunu yaptım. Nerede lan? Bir tane madde ekletemedin. Üçün üçünü halledemedin. Açıdan emeklilerin adı duyulmuyor zaten. Nerede lan bunlar? Nerede bu arkadaşlar? Seçim zamanı geldi. Herkes açıktan emeklilerin peşine düşmüş. Niye? Orada iki bin kişi var, iki bin beş yüz kişi var.
Buradan açıktan emekli arkadaşlara sesleniyorum benim gibi. Bunların size vereceği hiçbir şey yok. Bunlara oy verirseniz bu camianın vebali boynunuzdadır. Çünkü sizi hiçbir zaman bunlar ben derneklere girip bu işi deklare edene kadar ağızlarına almayan insanlar. Bugün çıkmışlar diyorlar ki açıktan emekliler şöyle, açıktan emekliler böyle, açıktan emekliler şöyle alacağım. Niye halletmedin şimdiye kadar ya? altı bin sayınlık kanunu iki kere çıkarttırdınız. Niye bir tane açıktan emekli maddesi eklemediniz? Allah sizi bildiği gibi etsin. Çünkü siz siliksiniz, kandan besleniyorsunuz. Çalışanlara sesleniyorum. Çalışan kardeşlerim. Bunların size vereceği hiçbir şey yok. Bunlara para göndermeyin. Özellikle son bir ay bu. Hiçbir şekilde para göndermeyin. Yedikleri yetti. Evlerinin kirasını kendileri, borçlarını kendileri ödesinler. Derneğin kirasını kendileri ödesinler. Zerre zıkkım olsun. Yetti yetti yeter artık. Bunların artık bunlara para göndermeyin. Bitti bunlar. Daha size yapacakları hiçbir şey yok. Hepsi yalan söylüyor. Çünkü dernekleri sattılar. İşlerini boşalttılar. Kimi arabayı sattı, kimi evi sattı, kimi daireyi sattı. Kimi sandalyesini, oturduğu sandalyesini sattı. dokuzuncu ayın beşi itibariyle bunların her şeyi satıldı. Hepsi yalan söylüyor. Onumuz var, bunumuz var diye. Derneklerin işi boşaldı. Bir boş iç, bir kağıt parçasından başka hiçbir şeyler yok ellerinde. Başka hiçbir şeyler yok. Bir kağıt, bir kalemleri var. Yalan söylüyor bunlar. Bunları Allah ıslah etsin diyorum. Camiamızı birliğe, beraberliğe, Global Akademi Başkanlığı'nda yapmış olduğumuz, değerlendirdiğimiz başkanlık çerçevesi içerisinde Sayın Gaffur Oturak'ın başkanlığında eğer bir dernek şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Anlaşabilirsek yine Gaffur Oturak, e, Sayın Gaffur Oturak Bey'in başkanlığında seçime talibiz. Artık bunlara, bu kanemecilere meydanı boş bırakmayacağız. Diyoruz ki gelin Hodri meydan diyoruz. Hepiniz değil topunuz gelin diyoruz. Biz bu göreve talibiz ve talip olacağız. Her zaman, her şartta, her yerde, her şekilde. Kim ne derse desin. Topunuz birleşin, biz biriz. Hepiniz birsiniz, biz biriz. Gelin, yıkabiliyorsanız yıkın. Yıkamadı, yıkamadığımız eli öperiz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin deriz. Üç yıl sonra bekleriz. Ama yine de hiçbir uzman çavuş arkadaşımız kalmayana kadar biz bu davanın takipçisiyiz. Hiçbir tane arkadaşımız kalmayana kadar bu, biz bu davanın savunucusuyuz. Zannetmeyin derneklerden başka kimse yok. Yeter artık yeter. Var, biz varız. Biz artık bu davanın mütakibiyiz. Biz bu, bu davanın içindeyiz. Biz bu davanın her yerindeyiz. Biz Global Akademi Başkanlığı adı altında camiamızı, dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun Gelin Global Akademi Başkanlığı altında yürüyelim. Bu kan emicilere artık bir dur diyelim. Bizi artık sömürmesinler. Sizi artık sömürmesinler. Özellikle çalışan kardeşlerimi sömürttürmeyeceğiz. Çünkü siz bize hiçbir şey vermiyorsunuz. Camiamızı saygıyla selamlıyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Saygılarımla iyi akşamlar diliyorum.